41. testin 8. sorusunda düşüncenin akışını bozan ifadeyi soruyor bize. Anya derken Konya diyen ifadeyi bulacağız. Tevfik Fikret'e gelene kadar şiirde cümleler bir dize ya da beyitte biter, diğer dize, beyit veya bentlere kaymazdı. Tamam. Ancak Fikret'in Ferda şiirinde böyle bir beyit istikrarı yoktur. Burada bir sıkıntı yok bakın. 1 ile 2 birbirinin devamı. Tevfik Fikret'e kadar böyleydi ama Tevfik Fikret'te böyle bir şey yok diyor. O zaman 1 ile 2'de herhangi bir sıkıntı yok. Tevfik Fikret, Servet-i Fünun edebiyatının en büyük şairidir. Şimdi biz beyit istikrarından bahsederken Tevfik Fikret'i övmeye geçtik. Tevfik Fikret'i överiz. Önce bir konumuzu bitirseydik değil mi? Dördüncü cümleye geçiyorum. Sözü edilen bu şiirde, bakın yakaladım hemen. Bu şiir dediği ne? Ferda şiiri. Devam edelim. Dizeler ikişer ikişer kafiyelendiği için yalnız kafiyeleniş bakımından beyit özelliği göstermektedir. Anlam yönündense söz beyitlerin bazen sonunda başlamakta, bazen ortasında bitmektedir. Bu arkadaşların arasına bu kara kedi girmiş. Üçü buradan çıkarırsak paragrafımız çok daha düzgün olacak. Ancak Fikret'in Ferda şiirinde böyle bir beyit istikrarı yoktur. Söz edilen bu şiirde dizeler ikişer ikişer kafiyelendiği için yalnız kafiyeleniş bakımından beyit özelliği göstermektedir. Ne kadar da güzel tamamladı. Üçü aradan çıkarınca deyip 41. testimizi de bitiriyoruz.